Usta, telkari işini asla bırakmayacağım.
Bırakırsan ahım kalır.
Kavi? Ne halt ediyorsun lan burada? Ha? Karı gibi iş mi yapıyorsun?
Ağzını bozma, çocuktur o.
Sen şahvarların çocuğunu çırak mı aldım sanıyorsun?
Bunda büyütecek bir şey yok. Çocuk vakit geçiriyor.
Bizim boş işlere vaktimiz yok kardeşim. Kalk lan! Kalk! Gel lan buraya! Ne ulan bu habersiz, ubarsız, ha? İş çevirmeler böyle? Ha? Sen koskoca şahvarsın oğlum, kendini bileceksin.
Sanat öğreniyorum. Öğrenince de yapacağım.
Sus! Beyinsiz senin sanatına da, sanatçına da!
Sanat tabii. Herkes yapamaz.
Bak bak bak, dili de pabuç gibi. Ulan! Erkek adam gümüş büküp tel sarar mı? Ha? Haybeye kürek çekmek yakışıyor mu sana? Çizmeyi açma, kızdırma abini koçum. Öğrenmen gereken ne varsa ben sana öğretirim. Asıl usta burada. Sen de kalkmış işleme ustasına gitmişsin ya. Sen Azzam Bey'in oğlu Resul'ün kardeşi. Kralsın oğlum, kral. Yakışmaz sana bunlar. Gel lan benimle.
Önümüzde uzun, zorlu bir yol var. Biliyorsunuz değil mi?
Hı hı.
Tedavi süreci yılları bulabilir.
Biliyorum doktor bey. Hepsini. Bütün ayrıntıları biliyorum.
Öyleyse sabırlı olmanız gerektiğini de biliyorsunuz.
En iyi bildiğim şey ne biliyor musunuz? Sabretmek. İnsan ya çok erken davranır ya da çok geç kalır. Eğer çok geç kalmadıysam, bütün kaybettiğim zamanı kazanmaya kararlıyım.
Al şunu.
İstemem.
Al lan. Alsana lan.
Nişan al. Kaldır. Düzgün tut. Çek tetiği. Çek sana lan.
Çekmeyeceğim.
Çek lan! Ulan çek şunu oğlum.
İstemiyorum.
Ver lan şunu, ver. Yürü lan. Yürü!
Bugün şirketten istifa ettim. Bir an evvel çekip gidiyoruz buradan.
A
Sakın konuyu açma Cesur. Canım yeterince sıkkın zaten.
Ani karar verme.
Bunaldım. Her şeyden bunaldım. Her şey geride kalsın istiyorum.
O herif yüzünden değil mi? O serseri yüzünden Amerika'ya gidiyorsun. Onun yüzünden şirketi bırakıyorsun.
Hiç ilgisi yok.
Ferhat Bey. Ya tamam, siz o işi bana bırakın.
Sen bu işe karışma.
Tamam. Yani konuşurum, vazgeçtirim, anlatırım. Birileri bunu yapmak zorunda. E birileri bunu yapmak zorunda. Ben gönüllüyüm, hallederim.
Senin nasıl hallettiğini biliyoruz.
Yok, bu sefer öyle olmayacak. Konuşacağım. Valla ikna edeceğim.
Dur Cesur!
Cesur ne oluyor? Ne oluyor?
Hazar lütfen Cesur'u durdur. Her şeyi berbat edecek.
Berrin sen geç öne.
Siz gidin Destan Hanım, benim biraz işim var.
Tamam.
Baba olduğuna hala inanamıyorum. Yani babalık seninle hiç bağdaşmıyor.
Beceremeyeceğimi mi sanıyorsun?
Kişiliğini, hayatını değiştirirsen belki o zaman iyi bir baba olursun.
Deneyeceğim. Mecburum.
Biraz konuşabilir miyiz? Daha önce yaptığım doğru değildi, özür dilerim. Bir şans daha.
Bizi biraz yalnız bırakabilir misin?
Tabii.
Berrin Hanım.
Misafir kabul eder misin?
Tabii, buyurun. Buyurun.
Beni yok sayıyorsunuz ama varım. Buradayım ve küçük kızıma kavuşmayı bekliyorum. Bu saklanacak bir gerçek değil.
Senin gerçek dediğin kaç kişinin hayatını alt üst edecek biliyor musun? Hı? Özellikle de Şirin'i.
Her şeyin suçlusu ben miyim? Onun kızım olduğunu benden sakladılar.
Sen ortaya çıktın, her şey değişti. Ablam bunalımda, aile hayatı, iş hayatı hepsi bozuldu. Bir yuvayı yıkmak hoşuna mı gidiyor?
Ben yuva yıkmaya çalışmıyorum. Sadece kızımı istiyorum.
Ablam hamileyken cehennem olup nereye gittiysen şimdi atla motoruna çek oraya git.
Gitmesem ne yaparsın? Yine silah mı çekersin?
Durun, ne yapıyorsunuz? Ne yaptığını sanıyorsun ha? Zorbalıkla neyi halledeceksin? Cesur hatalı biliyorum. Oturup adam gibi konuşalım.
Konuşabilmemiz için kardeşinin biraz daha saygılı olması lazım.
Yaptığını beğendin mi? Bir çuval inciri berbat ettin Cesur.
Bu yükü tek başıma taşımaktan o kadar yoruldum ki.
Keşke en başında benimle paylaşsaydın Burcucuğum.
Tepki gösterirsiniz diye korktum.
Yanlış düşünmüşsün.
İyi ki geldiniz.
Şimdi beni iyi dinle. Sorunun bizim sorunumuz, er geç çözeceğiz. Ama bu şekilde olmaz. Hazar'a kötü davranmakla bir yere varamazsın. Azizoğullarını tanımıyorsun. Senin hamile olduğunu öğrenirlerse ne yapacakları hiç belli olmaz. Korkma, arkanda ben varım. Ama en önemlisi Hazar. Madem doğurmakta kararlısın, çocuğun için Hazar'ın huyuna göre davranmalısın. Çünkü bu meseleyi ancak Hazar'la çözebilirsin. Her şeyi zamana bırak. Hiç acele etme. Yavaş yavaş. Aa, bu arada torunuma iyi bak. <laughs>
Yarın öbür gün ihale sonuçlanır. Ya nasıl alacağız? O da laf mı? Siz dediğimi yapın. Araçları tedarik edin bir an önce. Ha bana bak. İşçi alımına da başlayın ha.
Bu iş buraya kadar. Şahvarların işini bitiriyoruz.
Çık dışarı, çık dışarı. Tüh! Tüh senin zalimliğine, tüh senin gibi adama. At adımıyla değil adamıyla yürürmüş. Ne mal olduğun çıktı ortaya.
Oğuzlar, ne oluyorsun?
Hileyle, hurdayla, oyunla kendini acındırıyorsun. Daha kapımıza uğrama.
Sen ne diyorsun be kadın?
Canını kurtarmak için öz kızına gözdağı verdiren adam olsa olsa yılan olur. Yılansın sen, yılan! Yüzünü şeytan görsün.